Evet, şu an Sıla Konağı'nı geziyoruz. Midyat'a yolunuz düşerse mutlaka girmeniz gereken bir yermiş. Pek dizilerle aram olmasa bile konak ilgimi çekti. Mimarisi çok güzel. Evet, evet. Ta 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 tam. Burası mutfak sanırım. Evet. Tamamen eski dokusu korunuyor konaklarda. Kilitli bir oda. Yatak odası. Wow. Şurada oturup yani süslenmek için biraz yukarıda kalmış yani ama kendine bakmak içindir büyük bir ihtimalle. Ve benim en sevdiğim yer. <laughs> Bütün şehri görebileceğim bir yer. Evet, böyle yerleri seviyorum. Birazdan şuradan tırmanacağız. Önce şuraları biraz gezinelim. Midyat'ın bütün işlemelerini görebileceğiniz bir yer. Hatta bütün şehri buradan görebilirsiniz. Bakıyoruz. Ya düşünsenize, bu konağın hanımısınız. Yok ya, ben istemezdim bu kadar büyük bir konak. Evet, şu an en tepeye çıkmak istiyorum ben. Evet, şöyle odaları gezelim. Diziden sonra bu konak çok tutulmuş. O yüzden mobilyaları olduğu gibi, yani dizide kullanıldığı gibi bırakmışlar tamamen. Ama benim ilgi alanıma giren yer buralar değil. En yukarısı. Hadi gidelim. Evet. Şu merdivenleri tırmanmak biraz zor oluyor mu? Ya buradan nasıl inip çıkıyorlar günde dört beş kere? Sanırım hanım buraya çıktığı zaman bütün gününü buradan geçirir. Aşağı inmez ki. Oo, işte bu. Aa, bu kısım daha güzel. Burası yeni Midyat kısmı. Ve yavaş yavaş eski Midyat'a geçiş yapıyoruz.
Hadi bir de bir daha yukarı tırmanalım. Gelmişken en yukarıyı görmek, zirveyi görmek gerekiyor. İşte favori, işte zirvede olmak <laughs> böyle bir şey sanırım. Burası Yeni Midyat. Binaların yapılarından da fark edebilirsiniz zaten. Ve yavaş yavaş eski Midyat'a doğru dönüyoruz. Eski Midyat çok güzel. Keşke tarihi dokusuna hiç dokunmasalardı ve yeni evler de buraya uygun dizayn edilseydi.